Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Apple'ın işte, okulda, evde veya dışarıda oyun oynamanın yanı sıra iş odaklı görevlerde de gün boyunca size eşlik edebilecek M3 işlemcili MacBook Air modelini detaylı bir şekilde inceliyoruz. En baştan da belirteyim, Air'ın son derece taşınabilir tasarımına M3 işlemcinin eklenmesi işleri epey değiştirmiş. Peki bu cihaz gerçek anlamda neler yapabilir? Şimdi gelin hep birlikte görelim. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. M2 MacBook Pro'dan M3 MacBook Air'e geçen biri olarak dışarıdan baktığınızda burada bir fark görmeniz çok zor. Evet haklısınız ama iç kısım hiç de öyle değil. Çünkü içinde onu profesyonellere daha uygun hale getiren M3 işlemci, M3 çip var. Bu işlemci yalnızca mükemmel CPU performans sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda grafik ve de yapay zeka yükseltmelerine de sahip. Üstelik zaten etkileyici olan pil ömrü önceki modele göre daha da arttırıldı. M2 Air'da olduğu gibi yeni modelde parlak ve renkli 13.6 inç Retina ekrana sahip. Bu da video izlemek, oyun oynamak ve işlerinizi halletmek için mükemmel anlamına geliyor. Öte yandan en yeni MacBook Pro'larla aynı düz, pratik tasarıma, rahat bir klavyeye, duyarlı dokunmatik yüzeye ve de MagSafe şarjına da sahip ve Air ismine sadık kalarak bu 1.23 kiloluk dizüstü bilgisayarını gittiğiniz her yere yanınıza taşımak gerçekten çok kolay. Üst düzey performansı, şaşırtıcı pil ömrü ve de ultra taşınabilir tasarımı göz önüne alındığında yeni MacBook Air şu anda mevcut olan en iyi MacBook'lardan ve de en iyi dizüstü bilgisayarlardan biri diyebilirim. Nedenlerini de detaylı olarak açıklamaya başlıyorum. En baştan da tasarımdan başlayalım. Öncelikle yeni MacBook Air'ın tasarımı önceki versiyonuyla aynı. Bu da basit ama havalı estetiğini sevdiğim için bir artı. Daha önce olduğu gibi M3 Air o kadar ince ki ilk başta onu neredeyse bir iPad sanabilirsiniz. Küçük boyutu ve hafifliği onu mükemmel bir seyahat arkadaşı haline de getiriyor. Hatta çantanızda taşıdığınızı bile unutabilirsiniz ki ben hani unuttuğum oluyor arkadaşlar benim. Sağlam yekpare alüminyum kasa ise sadece harika görünmekle kalmıyor. Aynı zamanda ona tutma, dokunma anlamında da iyi hissettiriyor. Daha önce olduğu gibi kapağı açmak ve dizüstü bilgisayarı tek ele tutmak çok kolay. Menteşe rahatça ve zahmetsizce kayıyor. Hiç zorlanmadan kapağı açabiliyorsunuz. Dizüstü bilgisayarın kapağı açıkken, elinizdeyken, yürürken bile kapak sallanmıyor arkadaşlar. Hani Apple yapıyor abi dedikleri şey var ya, bu tarz ufak detaylarda gizli aslında. Renk konusunda 4 farklı seçeneğiniz var. Bunlar gümüş, yıldız ışığı, uzay grisi ve de gece yarısı. Bendeki ise yıldız ışığı olarak geçiyor. Geçen yılki MacBook Pro'ların uzay siyah renginde tanıtılan aynı parmak izine dayanıklı teknoloji bu yıl gece yarısı renginde de var. Burada kullanmışlar. Açıkçası benim favorim gece yarısı rengi olsa da tüm renkler cidden harika görünüyor. Burada biraz da işte kişisel zevk devreye giriyor. Yani hangi rengi isterseniz burada tercih edebilirsiniz. Bağlantı noktalarına gelirsem yeteri kadar olduğunu söyleyebilirim. O da şöyle. Sol tarafta bir çift Thunderbolt USB 4, sağ tarafta ise kulaklık girişi var. Ayrıca MagSafe şarj bağlantı noktası da var ama hani isterseniz dizüstü bilgisayarı şarj etmek için USB-C'yi de kullanabilirsiniz. Ama bunu yaparsanız USB-C'lerden biri devre dışı kalıyor. Bunu da unutmayın.
Laptopta Thunderbolt ve kulaklık dışında USB, kart okuyucu veya Ethernet gibi bağlantı noktaları ne yazık ki yok. Bunlar için ayrı adaptörlere yani USB hub'lara ihtiyacınız olacak. Harici bir ekran mı kullanmak istiyorsunuz? Bu bir adaptör. Harici disk adaptör, Ethernet adaptör, hafıza kartı adaptör. En iyi ihtimalle bir veya iki çıkışı olan bir hani adaptöre sahip olmanız gerekiyor. Bunu satın almanız gerekiyor. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Öte yandan M3'lü Air'a artık Thunderbolt USB-C üzerinden iki harici ekranı doğrudan bağlayabilirsiniz. Eğer masa başına çok fazla zaman harcıyorsanız ki maalesef ben öyle yapıyorum, bu sizi heyecanlandırabilir. Çift monitör desteği son modelde zaten istediğim bir şeydi. Dolayısıyla yeni cihazda bunu görmek gerçekten harika. Ancak bunu yapmak MacBook Air'ın ekranına mal oluyor. Bunu da belirteyim. O da şöyle, her iki harici monitörün de çalıştırılabilmesi için kapağın kapatılması gerekiyor. Yani kapak kapalı bir şekilde cihaz masada durmalı. M3'lü Air bir de M2'nin Wi-Fi 6'sına kıyasla bir yükseltme olan Wi-Fi 6'ya bağlantısını da sunuyor sizlere. Elbette bundan yararlanmanız için bir Wi-Fi 6'ya yönlendiriciye de sahip olmanız gerekiyor. Peki klavye nasıl derseniz o da şöyle. 13 inç MacBook Air'ın klavyesine gelirsek bunlar kalın tuş başlıkları ve de rahat seyahat mesafesi sayesinde yazı yazmayı keyifli hale getiriyor. Klavye yüzeyi büyük ellerime çok fazla hareket alanı sağlamasa da hiçbir zaman sıkışıklık hissetmedim burada yazı yazarken. Saatlerce bir şey yazdıktan sonra bile yazmaktan asla rahatsız olmadım. Ayrıca pürüzsüz ve hızlı tepki veren dokunmatik yüzeyi de beğendim. Dokunmatik yüzey aslında pek çok kişi için zaten oldukça büyük burada. Yani pek çok işi bununla yapabilirsiniz. Burada çoğu durumda ekstra bir kablosuz fare ihtiyaç duymadan dediğim gibi tüm işlerinizi bununla halledebilirsiniz. Ekran tarafında neler var derseniz o da şöyle. Hani ekran tarafında M3'lü MacBook Air'ın paneli M2 modelinden farklı değil. Bu güzel çünkü yine parlak ve renkli görüntüler sizi karşılıyor burada. Dizi film izlerken ekran her açıdan ışıltılı görünüyor. 13.6 inçlik ekranın boyutuna rağmen sahnelerde çok fazla aksiyon olsa da ince ayrıntıları seçebilirsiniz, görebilirsiniz. Karanlık sahnelerde de bu ekran yine olağanüstü duruyor. Geliştirilmiş hoparlör kurulumu da müzik çalarken veya dizi film izlerken cidden kullanışlı. Hani olduğunuz odayı sesle doldurabiliyor bu sayede. Bir de bu ekran P3 renk gamını destekliyor. Yani bu sayede panelde 4K film izlerken canlı renk tonlarının yanında parlak beyazlar ve derin siyahlar elde ediyorsunuz. Aslında bu sayede en ince ayrıntıları bile panelde rahatlıkla görebiliyorsunuz. Liquid Retina LED ekranın parlaklığı son derece iyi. Hatta yüksek parlaklık sayesinde MacBook Air her ortamda en iyi parlaklığı sizlere sunabiliyor, buna güneşli ortamlarda dahil. Buradaki tartışma noktalarından biri de ekranın üstündeki çentik olabilir. Hani açıkçası bunu ben pek umursamıyorum. Beni engellediğini de düşünmüyorum. Hani bu tamamen kişisel bir konu arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben hani o çentikten hiçbir zaman rahatsız olmadım. Şimdi çentik demişken şeyden de bahsedelim. Ekranın üstündeki web kameradan da bahsedeyim hemen. Çünkü o da artık Full HD kalitede. Burada görüntü kalitesi gayet iyi. Hatta bu kamera düşük ışıkta görüntü kalitesinde küçük iyileştirmeler sağlayan gelişmiş bir görüntü sinyali işlemcisine de sahip. Yani günün sonunda kiminle konuşursanız konuşun bu kamerayla karşı taraf sizi şık ve net bir şekilde görebiliyor. Ben kamerayı beğendim yani güzel sonuçları ki zaten şimdi siz de ekranda göreceksiniz.
Evet, M3 işlemcili MacBook Air'ın kamerası da bu şekilde arkadaşlar. Şu an bu kaydı direkt MacBook Air'in kamerasıyla kaydediyorum. Bence gayet iyi. Yani yaptığım testlerde de özellikle bu işte kamera performansı farklı ışık koşullarında gayet iyi performans gösteriyor. Gerçi şu an stüdyoda olduğum için çok fazla ışık var. O yüzden tabii siz de çok daha net bir şekilde görüyorsunuz beni. Ama normalde de farklı ışık koşullarında, düşük ışıkta özellikle kamera gayet iyi bir şekilde çalışıyor ve daha önce de dediğim gibi yani karşı taraf sizi net bir şekilde duyabiliyor. Gayet iyi, değil mi? Oradan da görüyorsunuz. O halde devam edelim. Şimdi gelelim performans konusuna çünkü pek çok kişi bunu merak ediyor. Onu da şöyle özetleyeyim hemen sizlere. M3 işlemciyle beraber yeni MacBook Air önceki modele kıyasla genel anlamda cidden gelişmiş bir performansa sahip. Bunu sentetik testlerde zaten gözler önüne seriyor. Intel işlemcilere rakip olabilecek referans değerlerine ulaşabiliyor ancak onlardan çok daha verimli bu işlemci. Bir de Intel işlemcilerle ilgili en büyük sorun çok fazla güce aç olmaları ve de ısınmaları. Çünkü fan işlemciyi serin tutmak için sık sık devreye giriyor orada. Dizüstü bilgisayarı prizden çıkarırsanız ve pil gücüyle çalıştırırsanız Intel dizüstü bilgisayarlarda gözle görülür bir performans düşüşü görebilirsiniz. Apple Silicon'unda yani M serisi işlemcilerde ise durum hiç de böyle değil. Çünkü dizüstü bilgisayar ister fişe takılı olsun ister olmasın benzer performans elde ediyorsunuz burada. Zaten Air'da fan da olmadığından hep sessiz bir şekilde çalışabiliyor. Bendeki M3 çipli model 8 çekirdekli CPU ve de 10 çekirdekli GPU ile 16 GB bellek ve de 512 GB depolama alanına sahip. Air bu haliyle pek çok görevin üstesinden kolaylıkla gelebildi yaptığım testlerde. Daha fazla grafik gücüne veya işte video projeleri için daha fazla render gücüne ihtiyacınız varsa M3'ü tercih edebilirsiniz. Hatta bu videonun kurgusu ve de rengini de yine bu makinede yaptım arkadaşlar. Ve hani makine 4K videonun renderını alırken hiçbir zaman zorlanmadı. Bu projenin içerisinde transition'lar falan da var. Onu da belirteyim. Hani Photoshop tarafında da büyük dosyaları burada saniyeler içinde açabilirsiniz ve üzerinde oynayabilirsiniz. Ya da işte Lightroom'da fotoğrafları hızlı bir şekilde düzenleyebilirsiniz, renklerini yapabilirsiniz. Öte yandan hem 13 hem de 15 inç M3 işlemcili MacBook Air'ler yapay zeka destekli görevler için tasarlanmış 16 çekirdekli Neural Engine'a da sahip. Yapay zekalı dizüstü bilgisayarlar günümüzde çok popüler ancak Apple Silicon'un 2020'den bu yana makine öğrenimini öne çıkardığını da hatırlatalım. Zaten Apple bunu kullanıyordu. Artık tek fark Apple'ın yapay zeka terimini benimsemiş olması. Yapay zeka odaklı Intel Core Ultra çiplerde olduğu gibi M3 çipin Neural Engine'ı da CapCut gibi programlarda arka plan gürültüsünü ortadan kaldırabiliyor veya Pixelmator Pro'da fotoğrafları otomatik olarak geliştirebiliyor. Bir de şunu belirteyim, bu görevleri bulut yerine direkt cihaz üzerinde gerçekleştiriyor ki bu da önemli bir nokta. Stable Diffusion'dan yararlanan Diffusion Bee de bir görüntüyü oluşturmasını istediğinde cihazın bunu yapması 28 saniye sürdü. M2 ile Air bunu 38 saniyede yapıyordu arkadaşlar. Başka bir örnek verecek olursam metin tabanlı yanıtlar için FreeChat'i kullandığımda hani bir prompt yazdıktan sonra M3 işlemcili Air'ın 500 kelimelik bir açıklama yapması yaklaşık 1 dakika sürdü. Bunu da yine cihaz üzerinde yapıyor arkadaşlar, bulutta değil. Tabii şu da var, cihaz üzerinde yapay zeka hesaplaması ya da işlemi için henüz daha erken ama yine de bunlar insanlar için epey faydalı özellikler ki bunlar daha da geliştirilecek arkadaşlar.
Ve Apple'ın en azından AI hesaplamanın avantajlarından yararlanacak donanıma sahip olması harika. Yani Apple burada aslında geleceğe yönelik yatırımını çoktan yapmaya başlamış ve yapıyor da. Peki oyun derseniz M3'ün geliştirilmiş GPU'su sayesinde yeni MacBook Air video oyunlarında daha doğru aydınlatma, yansımalar ve gölgeler sunan donanım hızlandırmalı ağ gölgelendirmeyi ve de ışın izlemeyi destekliyor. Dinamik ön belleğe alma donanımdaki yerel belleğin kullanımını gerçek zamanlı olarak ayırıyor ve de yalnızca belirli görevler için gereken tam bellek miktarını kullanıyor. Hani tüm bunlar da oyunların M3'lü MacBook'larda daha iyi görünmesini ve de çalışmasını sağlıyor. Yani olay bu aslında. Oyunlarda kare hızları evet harika değil ama korkunç da değil. Yani oyun oynayabilirsiniz bu cihazda. Apple Silicon için optimize edilmiş oyunlar burada harika şekilde çalışıyor ancak optimize edilmemiş oyunlar için aynı durum geçerli değil. Bunu da belirteyim. Ancak şunu da unutmamak gerek. MacBook Air kendisinden daha pahalı oyun dizüstü bilgisayarları gibi özel bir grafik kartı yerine tümleşik bir grafik kartı kullanıyor. Bu açıdan bakıldığında da aslında oyun performansı gayet iyi denebilir. Tabi tüm bunların ardından şunu da sorabilirsiniz. Cihaz ısınıyor mu? Ben yük altında bile burada aşırı ısınma hani görmedim. Bunu belirteyim. Alt tarafın yüzey sıcaklığı maksimum 43 dereceye, üst yüzeyin de yine maksimum 44 dereceye kadar çıktığını gördüm. Tabi bir de pili var, ondan da bahsedeyim. Apple M3'lü Air'ın 18 saate kadar dayanabileceğini söylüyor. Açıkçası M3'lü Air bu kadar yüksek bir rakama ulaşmasa da pil ömrü hala oldukça şaşırtıcıydı. 150 nit ekran parlaklığında sürekli internette gezinirseniz pil 16 saate kadar dayanıyor. Bu 14 saat 30 dakika sonuç veren M2 Air'dan çok daha iyi bir süre. Karşılaştırma yapacak olursam hani dayanıklılık açısından Acer Swift Go 14 veya işte Dell XPS 14 gibi Windows dizüstü bilgisayarlar Apple'la aynı ligde bile değil. Çünkü biri 10 saat, diğeri de 6,5 saat ayakta kalabildi. M serisi makineler pil ömrü üstünlüğünü hala sürdürüyor. Bir de daha önce de belirttiğim gibi şarj işlemini iki USB-C'den biri veya işte MagSafe üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bir de dizüstü bilgisayar yaklaşık 70 Watt maksimum hızla şarj olabiliyor. Zaten ben dışarıdayken pilimin bittiğinde pek görmedim. Yani bütün günü zaten ben tek bir şarjla çıkartabiliyordum. O halde sonuca bağlayacak olursam yeni MacBook Air ultra taşınabilir tasarımı, renkli ekranı, olağanüstü pil ömrü ve de güçlü M3 işlemcisiyle cidden harika. M2 işlemcili MacBook Air sahiplerinin performanstaki nispeten küçük artış nedeniyle yükseltme yapmaları pek gerekmese de M1 işlemcili MacBook Air kullanıcıları bu cihazı satın almayı düşünebilir. Aynı durum Apple ekosistemine yeni katılan ve en yeni Air modelini arayan herkes için de geçerli. Evet, fiyatı çok ucuz değil ama M3 işlemciye sahip en uygun fiyatlı Apple dizüstü bilgisayarı da bu. Günün sonunda yeni 13 inçlik MacBook Air'ın dijital göçebeler veya dizüstü bilgisayarını alıp dışarıda çalışmayı seven herkes için oldukça kullanışlı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere M3 işlemciye sahip yeni MacBook Air'ı anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konuya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.